Azerbaycan ordusunun, ateşkese rağmen cephenin farklı istikametlerinde gece boyunca Azerbaycan askerlerine ve yerleşim birimlerine ateş açan Ermenistan güçlerine kayıplar verdirdiği bildirildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, çatışmaların, ağırlıklı olarak cephenin Ağdere, Ağdam, Hocavent ve Gubadlı yönlerinde devam ettiği belirtildi. Son yirmi dört saatte cephenin farklı bölümlerinde Ermenistan ordusuna ait bir zırhlı piyade aracı, iki Grad füze sistemi, sekiz farklı tipte top, iki haberleşme kulesi ve beş otomobilin imha edildiği, çok sayıda askeri personelin etkisiz hale getirildiği kaydedildi. Cephenin, Azerbaycan ordusunun kontrolünde olduğu vurgulandı. Azerbaycan ordusu, mevzilere sızmaya çalışan Ermeni sabotaj grubunu yok etti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Azerbaycan ordusunun askeri mevzilere sızmaya çalışan Ermeni sabotaj grubunu etkisiz hale getirdiği belirtildi. Açıklamada, Azerbaycan savunma hattına yaklaşmaya çalışan sabotaj grubunun bulunduğu aracın nokta atışla imha edildiği aktarıldı. Yapılan bu operasyonda üst düzey askeri istihbaratçıların etkisiz hale getirildiği belirtiliyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Basın Sekreteri Yarbay Anar Eyvazov, Askeri Bilgi Merkezi'nde yaptığı açıklamada, Azerbaycan ordusunun uluslararası insancıl hukuk normlarına uyduğunu söyledi. Yarbay Eyvazov, Azerbaycan ordusunun yirmi yedi Eylül'de başlattığı karşı saldırı harekatı sırasında, Azerbaycan ordusunun tüm oluşumları ve alt birimleri, Cenevre Sözleşmesi'ne ekli protokoller de dahil olmak üzere, uluslararası insancıl hukuk normlarına tam olarak uymaktadır dedi. Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Türkiye'nin Osmanlı'yı yeniden kurmaya çalıştığını söyledi. Avrupa'yı Türkiye'ye karşı kışkırtmaya çalışan Paşinyan, Azerbaycan kontrolündeki Karabağ, Ermenisiz Karabağ, yani soykırım demektir. Bu yüzden uluslararası toplum Artsakh'ı tanıyarak çözüm için ayrılma hakkını kullanmasını sağlamalıdır. Türkiye, Osmanlı İmparatorluğunu yeniden kurmaya çalışıyor, diğer Avrupa ülkeleri de buna dikkat etmeliler dedi. Ermenistan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Hovanisyan, Azerbaycan ordusunun başarısını kabul etti. Hovanisyan, cephe hattının tamamı boyunca devam eden çatışmalarda Azerbaycan ordusunun merkezi istikamette başarılı olduğunu ve mevzi aldığını söyledi. Ermenistan'ın ilk Cumhurbaşkanı Levon Ter-Petrosyan, Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın Rusya Devlet Başkanı Putin'e hitaben yazdığı mektubun yanı sıra bu çağrıya verilen yanıtı yorumladı. Petrosyan, Nikol, Putin'e bir istek ile mektup gönderdi. Putin buna Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla cevap verdi. Ne dediğini anlamıyor musun, bunu da anlamıyorsan, bize yazıklar olsun. Tüm samimiyet ve nezaketle sadece şunları söyledi. Ermenistan'ın güvenliğini sağlamaya hazırız ama anlayın artık Karabağ konusunu çözmeyeceğim, dedi.